Ben sonbahar çocuğuyum. Alışkınım yalnızlığa, yaprak dökümlerine. Her gün içimde yeniden çiçekler açar. Bir papatya olurum, bir gül, bir gelincik. Yağmurla barışığım, güneşe aşığım. Ben sonbahar çocuğuyum. Karanlık gölgem. Ben yüzümü aydınlığa çeviririm. Mutlu olmak benim elimde. İstemem, sevmem karanlığı. Kimse de sevsin istemem. Karanlıkta kalsın istemem. Herkesin yüzü aydınlığa dönük olsun. Ben sonbahar çocuğuyum. Yüzümün yarısı yok. Yüreğimin yarısı yok. Ben bugün acı da olsa mutluyum. Ailem benim her şeyim. Dostlarım var. Çoğunun yüzünü bile görmediğim ama yüreğini yüreğimde hissettiğim dostlarım. Ben sonbahar çocuğuyum. Alışmışım yalnız yaşamaya. Bugün de yalnızım. Olsun. Ben böyle de mutluyum. İçimde küçük bir kız çocuğu var. Onun adına umutluyum. Ben sonbahar çocuğuyum. Her akşam yıldızlara bakıp dilek dilemek en büyük tutkum. Bugüne kadar gerçekleşmese de dileğim bir gün gerçekleşecek biliyorum. Yaş ömrün yarısına yaklaştı. Saçlarımdaki aklara rağmen ben mutluyum. Yarından umutluyum. Bugün de yarın da benim günüm biliyorum. Ben sonbahar çocuğuyum. Koca kız oldum ama halen bir çocuğum. Velhasıl bugün ben doğdum. İyi ki doğdum. Günüm, doğum günüm kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu.